Selam arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor 1 oynuyoruz. Şeyin bölümünü. Normal 1 oynuyoruz. Geçişini göstereceğim. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Yani 3 bölüm var da. Geçelim buraya. Yok koşak. Şurada bir şey varmış. Herkes diyor şurada. Tam şurada bir şey var. Heh, bak şu ne? Anlamıyorum. Bunun ne olduğunu yorumlara yazın. Lan bu ne? Sayılar var. Oyundan garip ses geliyor. Dur sesini açacağım. Okuma. Lan ne oluyor? Hareket edemiyorum. Neyse. Bu oyunu bir iki kere bitirdim de bayağı oldu ama. Bir 4 yok, bir 3-2 yıl oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. İzliyorsunuz izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olun, abone. <clears throat> Şimdi bu ne? Bıyıklı. Bıyıklı. Bıyıklı bıyıklı. Bu neymiş? Aa, top buldum. Benim olsun. Al. Oo, bu ne? Ben nasıl kaçıyorum? Korktum ben. Şimdi arka tarafa bakalım. Ne? Yok, kafam karıştı her şeyde. Ne? Şöyle basılı tutup şöyle top fırlatırsam olur. Aha. Camı kırdım. Lan topu. Topum ağaçta kal. Gitti. Gel bakayım topçuk. Bowling topuymuş ya. Ben normal top zannediyorum. Neyse. Hadi oynayak bowling top da. Lan gel gel. Gitti. Şimdi bıyıklı gelecek. Bıyıklı. Hatta bıyıklı değil. Bunun adı ne olsun? Yorumlara yazın, adı ne olsun. Adı ne olsun, yorumlara yazın. Bıyıklı mı kalsın yoksa başka bir şey mi olsun? Ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Aha, cam kırık. Atla. Atla. Şimdi bıyıklı gelecek, korkuyorum ben. Kaç kaç. Şimdi bu adam gelecek, yaşlı adam. Çok da değil de yani. Lan beni gördü. Ne kadar hızlı koşuyor. Gel. Bir yavaş koşuyormuş ya. Sen beni yakalayana kadar 10 tur atarım oğlum ben, bu ne? Lan bu ne? Yorumlara 3000 like gelsin. Bu ne? Benim, bizim topumuz. Yorumlara 3000 like gelsin. Bu top yok yani şey yapacağım. Yorumlara 3000 like gelsin. İkisini çekeceğim. <laughs> Bunu alacağız. Yorumlara 3000 like gelsin. Bıyıklıya bunu göstereceğim. <laughs> Neyse 3000 like atmayı unutmayın daha doğrusu. Direkt şöyle
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning
diyeyim. Şu an ne yaptığımın farkında değilim. Öylesine bir şeyler yapıyorum. Aklımda kalanları yapıyorum.
I am rather busy.
Önceki bölümde.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Evet, tamam. Buraya çıktık. Çıkamıyorduk. Çıkıyoruz.
Giving a straight answer to that one.
Lan biri gördü bizi. Bıyıklı değil mi? Lan gelemiyordur değil mi? Hop. Lan korkunç bir bıyıklı bu. Ha. Ha. Ne yapıyorsun? Neyse boşver. Duket. Unduket. Unduket. Ben bunu kırar mıyım? Kırmaz mıyım? Kırmam. Kırdım.
Professor McFarland?
Kapı açık mı?
Yes, what is it?
Gelemez ki buraya.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bu ne? Tablo. At gitsin.
I wonder if you could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Arkasına geç. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Bu. Geçtim. Bu. Bu ne? Takip edelim.
You look great.
Anahtar buraya.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. But with your clearance, you know already.
İnşallah buraya gelemiyordur bıyıklı.
Copcar? Yeah. Like why? Don't blame me for your orders.
Bu ne? Takip edelim. Hı? Buradan gidiyor. Bunu açıyor. Dönmüyor. Çalışmıyor. Boş ver.
Mac?
Şimdi buradan gire bakalım, buna çalışırsak da olur. Bu ne? Hı.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Abim sen dur şimdi.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şimdi anlamadım ben burada ne yapacağımızı.
Well, I am rather busy.
Şimdi ben anlamadım burada ne yapacağım. Bir de bu kapı açık çıkıyormuş. Bakayım ne var. Anahtar orada. Görüyorsunuz. Kırmızı anahtar. Da ben buraya gelirim ki. Yok neyse olmuyormuş. Neyse şimdi ne yapacağız?
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Anahtar buldum. Bir tane daha anahtar buldum.
I wonder if you could come in.
Bunu ne yapacağız? Aşağı atla.
Well, I am rather busy.
Ben korktum bu bekle. Şimdi buraya gelir mi Ali? Başımıza açılır. Bu ne? Aa bak bu bıyıklı anahtar. Hı? Aa, arabası. Bırakayım bu anahtarı atmayayım. Bir yerindir. Kapısını aç. Lan bu ne? Ha, kapısı açılıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Diğer kapısı açılıyor mu? Bagajı açılıyor mu?
Lan? Bu anahtar bagajı mı açıyordu? Neyse anlayacağım. Bu ne? Lan bu ilk şimdiki de. Oğlum ben korkuyorum neden? Bu ne? Burası bizim ev mi? Evimiz mi? Bakayım ne varmış. Ben nedense böyle şeylerden korkuyorum. Aha, kaç aile lan bunlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mı? 2, evet 6 aile bunlar. Burada biz yokuz herhalde, bizim evimiz değil. Şimdi israf etmeyek. Hem duket, hem duket atacağız. Hem duket. Bir şey olmadı. Neyse. Burada acaba şey var mı? Aha buzdolabı. Hiçbir şey yok. Ham duket. Dur. Durun bıyıklıyla ham duket atacağım. Ham duket. Neyse şu an. <laughs> Bu ne yapacağım ben? Bu ne? Lan burası farklı yer mi? Arkadaşlar baksanıza burada şey var, cam kırık. Ama şuraya çıkınca cam kırık değildi. Bu bıyıklı camları kırarak atlıyor. Dikkatli oluruz. İnşallah bu videom çok izlenir ya. Hem duket. Düğme ne yapıyor? Bir şey açtı.
Mr. McFarland? Yes, what is it?
Bakayım. Ne açtı?
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis from Wayne.
Dur bir saniye. Bu şey mi açıyor?
I wonder if we could
Gelemiyor bu bıyıklı buraya. Ha bak cam kırık. Burada asansör açıyor bu. Durun o zaman aklıma bir şey geldi. Bu çalışıyor. Top bunu iter mi ki? Yok şöyle basarsak.
Around to get
İter bunun üstüne düşüp şey olur mu?
You're clear as you know already.
Ha, bu hafif bir şey olmaz.
I'm exactly.
Daha ağır bir şey bulacağım. Durun. Attım şu bowling topu ağırdı. Değil mi? Büyük ihtimalle öyledir. İnşallah. Bakayım bowling topu ağır mıymış? Ağır. Oğlum sen nerede? Oha! Adam camı kırıyor. Herhalde kırıyor da yani. Oğlum nedense böyle şeyde çok tedirgin oluyorum ben ya. Bu ne? Buradan mı gidiyorsun? Yok. Bu ne? Anlamadım. İlk defa yakalandım ben bekliyor. Böyle bir şey oldu. Bu ne? Ha, televizyon dokunulmuyor mu? Dokunulmuyor. Aa burası ne? Çıkılmıyor. Bebek. Bıyıklı orada bıyıklı. Sen neden her yerden atlarsın? Çalıştırdı gitti. Burada bir şey var mı ki? Yok. Git buradan.
Bu ne? Tekerlek. Ne oldu oğlum? Aha ayakkabı. Topuklu ayakkabı. Uçak mı geçiyor? Aha kamyonet. Le bıyıklı kaza yapmış. Kime ağlıyor? Neden ağlıyor? Neyse. Git. Git. Ben korktum burada oğlum, bu ne? Heh, çıkış burada. Çıktım. Anlamadım. Yorumlarda yazsanıza neymiş bu? Şu dediğim şeyi yapacağım da ağır bir şey bulmalıyım ben. O bowling topunu ne yaptım ben? Heh, topum. Canım topum benim. Neyse. Şimdi seninle bir işimiz var, anladın mı? Ben korkuyorum oğlum bu bıyıklı birden önüme çıkarsa diye. Ben bitiririm oğlum önüme çıkarsa bu. Ben zıplayamaz. Koşacağım o zaman. Tuğke. Bu çalışıyor mu? Hayır. Heh. Sen neredesin? Ne yapabilirsin ki en fazla? Buraya gelemiyorsun zaten. Gelemiyor ki zaten. Bu iter mi? Aha. Tamam, bu top itiyor. Bu top itiyor. Dur şunu durdur. Tamam. Şunu şöyle koy. O zaman çok hızlı olmalıyız. 1, 2, 3. Sen çekil bakayım. 10 saniyede gidip geleceğim o zaman. Lan çıksana. Anlamadım ben oğlum. Şey neyi açıyor anlamadım ki. Hiçbir şey anlamadım şu an. Çok eski oynamıştım da böyle değil sanki. Daha farklıydı. Başka sürümlerini de atacağım yani 2 falan. Belki de Zengin Golü'nün devamını atarım. Ben onu bitirmemiştim. Ya videolarımı izleyip izleyip abone olmuyorsun oğlum. 4 abonem var zaten. Ne olur abone ol. Evet. Neden kimse abone olmuyor? Olun abone olun. Abone abone. Kötü mü oynayalım?
Of. Hayır, hiçbir şey almadım yanıma. Ve bir şey almadan çıkamıyorum oraya. Dur şunu alacağım. Duket. Ham duket. Hayır, kırdı. Ama bu düşmüş ki. Ama düşmüyor ki. Anlamadım ben. Ben şimdi hiçbir şey anlamadım. Dur. He, sen dur bakayım. Hadi ne olur. Ne olur çalış. Çalışmıyor mu? Neden? Nerede? Bak. Bak ne yaparım sana biliyor musun? Puf puf yaparım sana. Gel. Geliyor. Geliyor, puf puf yapamayacağım ben şimdi. Geliyor. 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 Lan. Lan çok korkunç. Çok korkunç. Çok... Oğlum ödüm kopuyor lan. Nefes nefese kaldım ya. Alışık olmam lazım ben buna. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Bir de anlayamadım, ben bunu yapamadım ki. Bu yoksa açmıyor mu? Açmıyor mu? Bu neyi açıyor? Gidiyor buradan. Nereye açıyor oğlum? Neyse önemli değil. Şimdi sen neden dümdüz gitmiyorsun? Seni şimdi böyle koyuyorum. Sen neden düşüyorsun? Düşüyorsun. Bir saat orada bekliyorum ben de. Bir şey geliyor mu diye. Ha. Basarsam. Bak, gitmeyecek ki. Gitmeyecek. Ben buradayım diye mi gidiyorsun? Ben burada olmasam gitmeyeceğim. Herkes biliyor. Gitmez arkadaşlar ben burada olsam da. Lan oğlum sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Oğlum ödümü koparıyorsun sen. Nereden geldin bir de sen oraya? Sen gelemezsin ki. Oğlum var ya aşırı korkuyorum ya. Geliyor. Nerede? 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 Hani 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 eyvah eyvah eyvah. Oğlum ben hiç bu kadar tedirgin olmamışım hayatımda.
Buradan çıkmış. Ama yok. Gidiyor mu? Neyse gidiyordu. Aha. Mıknatıs, mıknatıs, mıknatıs. Ben bununla bu camı kıracağım. Nerede? Nerede? Gelsin lan. Gelsin. Ya da gelme, boş ver. Ama kapalı değil mi? Sen ne yapıyorsun? Lan. Aha son anda tuttum. Buradan gelemez zaten. Kilitli. Bir de düşündüğüm şey yapıyormuş. <gasps> Kendi kendine açmış. Bazen böyle bak oluyor. Kendi kendine kapıyı açıyor, giriyor. Ne? Tamam bunu al. Ne yapacağım ben bunu? Anahtar. Kırmızı anahtar. Ne? Şey var mı? Yok. Kırmızı anahtarı ne yapacağım ben? Büyük de. Neyse. Atlayız. Neredesin? Bak. Anahtarı buldum bak. Anahtarı buldum. Ne yapacaksın? Anahtar buldum lan. Anahtar. Kaç. Kaç kaç kaç. Aha anahtar. Arkadaş son anda girdim. Son anda girdim. Anda. Girmeseydim belki. Gidiyorduk lan. İyi ki girdim. Çok korkunç bu arada. Bu ne? Burayı biliyorum ben. Buradan gidiyorsun. Değişmemiş yok. Sen alıyorsun. Tamam yerim. Hiç bu kadar korkmamıştım. Uy. Hala tehlikeliyim oğlum. Bıyıklı çıkarsa bir de.
Professor McFarland?
Ne? Bıyıklı var mı? Yok.
Yes, what is it? My name is Ellison.
Ben şu televizyonu alayım.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Aydınlatsın önünü.
I wonder if we could come in for a minute. I'm rather busy.
Aa, at gitsin boşver. Var mı? Aha.
Now he's going to move like a McGregor.
Bir de içinden bıyıklı çıkıyormuş. Bu ne? Bir şey değil.
Peter, oh, great.
Ama burada manken var.
Накал личисет.
Bu ne? Ya atabiliyorum. Hadi işte. Bu ne? Alınamıyor mu? Aldım. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Kaçıncı dedim ben bilmiyorum. Neyse bunu kaldır. Çalışmıyor, sen mi çalışıyorsun? Ya da atmıyor. Bana ihtiyacım var mı? Şu ne? Şunu. Hadi atılır mı? Atar mıyız? Girer mi? Girer mi? Girmedi. Neyse önemli değil. Biz kendimiz gireriz. Gir. Asın. Tuğla. Bunların hepsi teker tek alacak mı? Lan. Buralar neresi? Tam hatırlayamadım ama. Neyse şunu şöyle koy. O senin böyle bir bug'ı mı var? Ha doğru. Gitmez ki oğlum, azıcık daha ileri. Aha gitti. Ben bunu hiç yapamıyordum ya. Aha, hadi <clears throat> sonunda gir. Basın. Ne oldu? Şuna atarsam ne olur? Belki mi? Anlamadım. Neyse. Buradan mı çıkacağım? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok şu an. Yorumlara yazın. <laughs> Ama ben bu gerçek hayatta olsaydı şu an ben gitmiştim. Ya bir kere burada gittim tamam mı? Bu ilk önüme çıktı, ondan beridir çok şey oynayamıyorum. Aşırı korkmuştum o zaman. Ha, açıldı. Hı. Lan. Lan. Bıyıklı geliyor. Buydu. Buradan gelmiş. Geçemiyorum. Geçemiyorum. 3 tane anahtar vardı. Yeşil, kırmızı bir şey vardı bir de anlamadım. Geçemiyordum. Geçilmiyor. Aa, ikinci bölüm. Neyse. Arkadaşlar burada kapatayım ben. İkinci bölümü sonra çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.